Siz yine de orada çok karışacak diyor ya, çok karıştırmayın ortalığı. Yine de bir düzgün düzgün konuşun. Vallahi hastayım. Bugün hiç çok enerjimi harcatmayın bana.
Canımı sıkmayın da.
Tamam. Sıkmayın canımı. Saliha, sen halanın oğlu...
İnsan kaldıramıyor ya.
Efendim?
İnsan kaldıramıyor.
Kaldıramıyorsun ama bütün problem de oradan çıkıyor.
Ağır geliyor. Herkesin namusuyla oynatıyor, zor insan ağırına gidiyor.
Karşılıklı namusuyla
Yok canım, evlenmiş. Niye namusunu oynamış?
Namus ne ya? Evlilik böyle olmaz ki.
Evlenmiş, ayrılmak da yani evlenmek nasıl Allah'ın emri ise boşanmak da hak yani.
Affedersin yer bezini kullanmıyor. Öyle evlilik olmaz ki Hasan Bey.
Bu namusla ne alakası var?
Evlilik olmaz ki.
ya istemişler, evlenmişler ama sonra senin kız...
Evlenen düğün eder, düdük eder.
Neriman Hanım, senin kızın terk etmiş ama evi.
Efendim?
Aldattığından dolayı.
Heh, şimdi ben sana dünden beri onun cevabını alamadım Saliha. <clears throat> 3 sene aynı çatı altında kaldınız ama sen hala neden terk ettiğini Şenol'u tam olarak anlatmadın bize. Yani çok hani detaylara girme ama 3 senede ne oldu ki? Şiddet, dayak, aldatma neyse. Ne oldu da sen baba evine gittin ve 4 senedir ulaşamıyorsun adama?
Ya hareketleri değişti, bir tuhaf hareketleri var. Zaten ben onunla konuştuğum zamanlarda sürekli birileriyle konuştuklarını gördüm, yakaladım.
Kadınlarla mı konuşuyordu?
Evet, konuşuyor. Kız arkadaşları çok, aynen evet. Konuştuklarını gördüm. Ben annemin evindeyken kaçmadan evvel kız arkadaşını benim tutacağı, benden evleneceği eve getirdiğini birebir şahitlerim var.
Ama sen yokken hayatında.
Yok, benden konuşuyor, evlenecek. Ben söz aldım ha.
Ha, seninle flört ederken.
Ha evet benden söz aldıyken evimizde tutuyor, eşyalarımızı alıyor, her şeyimizi alıyor. Hadi gel, hadi gel. Ondan sonra kız arkadaşını daha evvel bahsetmiştim ilk yayında.
Evet ama Saliha niye böyle bir şey yapsın? Niye o zaman seninle evlenmeye kalksın?
Yani alışmış, alışmış o insan.
Neye alışmış?
Yani aldatmaya alışmış. Şu an niye aynı şekilde daha boşanmadan?
Yok canım, o kadar basit bir gerekçe olamaz yani.
Boşanmadan neden şu an çocuk var ya da başkası birisi?
Mesela boşanamıyor olabilir. Yani bu dava sürecinden kaynaklı olabilir.
Adresi var, bize ulaşma şekli ithamları var. Neden aynı şekilde adresinde durmuyor? Biz en son adresine gidiyoruz, şey yapıyoruz. En son duruşmada benim boşanmam gerçekleşiyordu. Kendisi gelmedi.
Peki siz niye 500 bin lira istiyorsunuz?
Mahkeme bitti.
Ne gerekçeyle?
500-500 falan ben istemedim.
Hayır, başta istemişsiniz, şu anda istemiyorsunuz ama hangi gerekçeyle? Yani biraz önce dedi ya annesi, hani namus meselesi. Hayır, evlenilmiş, 3 yıl tamam anlaşılamamış.
Ona öyle avukat verdi.
Konuşayım ben.
Kusurlu taraf da olabilir o taraf ama bu namus kirlenmesi gibi bir şey değil bu.
Ben sadece mehrim istedim. Hani beni kaçırttığında herhangi bir şey takmadı, kaçırttı. Hadi güle güle, öyle bir şey yok yani. Ben sadece nafakamı, hani aile durumda ben kendime durumum olmadığından dolayı ben istedim. Nafakam bu benim de hakkım yani, kadınlık hakkım.
Nafaka değil, ayrıca 500 bin lira da
Yok, ben onu kendisinden istemedim o kadar. Asla yani.
Manevi tazminat istemişsin herhalde, değil mi?
Ben öyle şekilde istesem ben...
Onda avukatlar da şeyler verdi, hakimler verdiydi.
Hakim verir mi canım?
Ya ben o şekilde kesinlikle...
Avukat da söylemez.
O parasını, bereketi bile yok.
Sen talep edersin, avukat yazar.
Ya avukat şunu
Ben onların bir şeysini istemiyorum.
Elini almadan
söyledi mi Neriman Hanım? Biz bir tazminat isteyelim. Ne kadar isteyelim söyle bakayım dedi mi sana? Sen de 500 bin lira yaz mı dedin?
Yani annem... Ben babamla hep mahkemelere gittim. Annem bilmez.
Serap Hanım söyledik, bu adamlar bizim evimde polis gönderdi bu adam.
İskender Bey. Ne diye?
Ben kızına şiddet yapıyor diye iki tane ekip göndermiş. Ben iş yerindeydim.
Ama kızın hiç beni dövdü, dayak yedim, şiddete uğradım demiyor ki.
Yok aileden diyor. Yani ben ailemin yanındayken o beni ihbar etmiş. Kızı ailesiyle şiddet falan görüyor diye onu diyor yani.
Kızı kaçırayım deyin bize polis gönderiyor bunlar. Kağıthaneden ekip, iki araba. Gönderiyor ve baskın yapıyor. Yani bu da korkusundan çocuk bırakıyor. Bunlar birbirini öldürecek deyip bırakıyor gidiyor.
Hah.
Yani suçlu çok. 20 kişi suçlu var bu işte. Biz dedik neyse boşanalım.
Biz bugün usulüyle
Bu işi bitsin gidelim.
Bence de usulüyle, bence de çok da
Rabbime bıraktım ben. Ben hakkımı da helal
Usulüyle bitsin.
uzatmadan.
etmiyorum burada. Bunu da söylüyorum.
Bırakalım çocuk yakında.
Yaşadığımı ben biliyorum. Bir de Rabbim biliyor. Ben asla istemiyorum onu. Bugün dediğim gibi uzlaşalım. Ben uzlaşmaya geldim. Kurban olduğum şu Ramazan gününde Rabbime havale ediyorum. İnsan yaşattığını yaşamadan da ölmez. Bunu söylüyorum ben ona. Bana yaşattığında yaşasın.
Saliha, ben şunu da anlıyorum. Sen bu adamı aslında Şenol'u çok sevmişsin. Ha? Başta sevmişsin. Ve sevdiğin için de hazmedemiyorsun hala.
Şöyle söyleyeyim.
4 senedir ayrı yaşıyorsun ama mesela nefret kusuyorsun adama. Niye bu nefretin?
Yani şöyle söyleyeyim, ben şimdi mahkemeden dolayı gizlendim, hastaneye falan herhangi bir gidiyorum. Herhangi bir iğne vurulamıyorum. Kan alıyorlar, tansiyon, şeker gönderiyorlar beni gizlediği için. Hiçbir şekilde kendime şey yapamıyorum. Ben artık yani bu takipten dolayı olmuştu ya önceden.
Neden gizleniyorsun anlamadım.
Eve takip gönderiyor.
Adam gönderiyor arabayla.
Önceki şeyler.
4 sene önce ama.
Camların ağzına.
Evet.
İşte bu boşanış.
Biz kendi evimizden dolduk, çıktık.
Cenab-ı Allah yukarıdan şahit. Allah hepsini de biliyor.
Ama 4 senedir bu takip devam etmiyor herhalde.
Son anlarında bu iki sefer tekrar evden çıktık. Tekrar öyle oldu. En sonunda telefondan böyle tehditler, böyle bir hareketler, meşazlar falan. Bu şekilde devam etti. Artık dedim gideyim onun hani uzlaşalım ekibine, gidelim kapısına falan uzlaşalım dedim. En son size çağıram yani.
Saliha, yeniden evlenmeyi mi düşünüyorsun? Hani böyle bir kurtulayım yeter ki o kadar.
Hayır, hayır, hayır. Kurtulayım ben, ailemin yanındayım. Ben zaten ondan ayrıldım, ailemin yanındayım. Aileme bakıyorum, mutluyum yani Allah'a şükür. Böyle rahatım yani ben Allah'a şükür yani. Ben kesinlikle istemiyorum yani.
Ama diyorsun üzerimde bu bir yük.
Bir gitsin.
Bu yükten kurtulmak istiyorum. Ne evliyiz ne değiliz. Yani nikah kağıt üzerinde evliyiz ama.
Ha. Yani daha fazla aynen. Kurtulmak istiyorum ben Serap abla.
Allah'ım kurtarsın.
Senin bu halaoğlu var ya Selim, o tanıştırmıştı. O ne diyor bu işlere? Bu çocuğu o daha önceden tanıyordu.
O onun abisini tanıyormuş. Bunları tanıyormuş yani. Ben tanıyorum, Murat'ı tanıyorum falan dedi başta. Ben de orada oturuyorum, çay falan içiyor. Seni ben vereceğim. Kız seni güzelsin, seni ben vereceğim. Tanıdığım var. Yani onlar bunlar şey yapmış. Ben de kim o kim o dedim. Yani buymuş yani. Yani
Bunlar işbirlikçi.
Kimle kim işbirlikçi?
Bu Selim denenden o.
Senin bacının oğlu.
Evet.
Niye sen yeğenine öyle diyorsun?
annemin halası.
Bunlar şeyde çalışıyor. Bunlar başka
Annenin halasının oğlu.
Aha, annemin halanın oğlu aynen.
bir firmayla bunlar ilişki. Piyasa
Babamın bacısı oluyor.
Yani evlilik mafyası değil, değil mi?
işlerine bakıyorlar.
Hani bulup bulup insanları zorla evlendirmiyorlar herhalde.
Böyle yapıyor.
Başka şey.
Çok işleri var bunların. Yani ben şikayetçi olsam bunlar ipe gider.
Yani cezaevine girmiş çıkmış bir insan. Yani biz de Selamünaleyküm, aleyküm. İrtibatı kestik. Bu olaylardan sonra daha da işimiz yok yani.
Biz şundan kurtulak da hiçbir şey istemiyorum.
Vallahi hiç paradan bundan hiç gözüm yok Serap abla.
Vallahi onun kirli parasını da istemiyorum, bir şeysini de istemiyorum.
Asla asla.
Bundan kurtulak
İşte bakın bu
Kesinlikle.
yeter.
tarz aracılık işleri hep böyle risklidir.
Benim çocuğum hasta, sabahlar acı güne yatmaz Serap Hanım.
Bak iyi olur kendinden bilirler, kötü olur senden bilirler.
Evet.
Görüyorsun. Belki de iyi niyetliydi çocuk.
Bir de bana bir şey olursa
Şimdi mafyalığı mı kaldı, çeteliği mi kaldı görüyorsunuz.
Hayır hayır hayır, kesinlikle araştırın araştırın.
Araştırabilirsiniz onları.
Bilemiyorum yani bu tarz böyle aracılık işleri gerçekten riskli ve sıkıntılı işler. İyi oldu
İyi bir insan olsa beni
Gerçekten de
biz iyi
niye aldatsın?
yapıyorlar.
olduk derler, kötü senden bilirler hocam.
Beni biliyor, annemi bile ulaşabilir. Abim internetten ulaşmak için mesaj attı açık her şey yani. Gelip de açabilir, benimle ulaşabilir yani buraya çıkmadan evvel.
her şey gizliyor.
İyi bir insan beni aldatır mı? İyi bir insan ailede kaçırır mı? Razı değilse, yaşı büyükse bana bunlar yapar mı? Allah aşkına bir yaşadım ben biliyorum yani sadece. Ben onun gözünü yüzünü de görmek istemiyorum. Hiçbir şeysini de istemiyorum. Ben sadece kadınlık hakkımı istedim. Durumum yok, çalışamadığım için rahatsızım. Ben istemiyorum ya. Hiçbir şeysini istemiyorum ben. Zaten aldığım nafakalarda onun mahkemeye gittim, yollara falan. Sürekli istiğfar.
Saliha çocuğu olduğunu, bu süreçte bir tane çocuğu olmuş ya, onu dün yayında mı öğrendin ilk defa?
Evet.
Çocuğu olduğunu,
Daha önce bilmiyordun. Birisiyle beraber.
bir nişanlanmış falan onu duydum. Çocuğunu duymadıydım.
Çocuğu dün duydun. Ne
Bu zaten
Dün duydum.
hissettin?
rüyalarında görüyordu Serap Hanım. Bunu da söyleyeyim ben sana.
Vallahi biraz karışık görüyordum. Bebek falan görüyordum ondan.
Rüyasında
Öyle mi?
Aha.
görüyordu, hep bana anlatıyordu.
Kalkıyordum diyordum yani.
Yine de ne hissettin ama?
Ne hissedeceğim? Böyle bir insanla pişman oldum yani. Bir şey hissetmiyorum. Sadece pişmanım, bir pişmanım. Annemi üzdüğüme, ailemi üzdüğüme bir pişmanım.
Ağlama, sus.
Yani biraz insanın hani kadınlık gururu da incinir ya, ne olursa olsun ayrı da yaşasa nikahlı kocasının bir beraberliği olduğunu, yanı sıra da bir çocuğu olduğunu öğreniyor.
Tabii.
Yani bir insanın tabii ki incinir yani, kadınlık gururu da incinir. Biraz da duygun vardıysa ona karşı.
Ağlama. Dimdik dur.
Yok dikim ben Allah'a şükür. Kimseden hiçbir şeyim yok. Yani alnım açık benim.
Onu avukat hanıma bulsun Hasan Bey, onun pisliğini araştırsın. O zaman ben Hasan Bey'in elini o zaman ben öpeceğim. Ne kadar pisliği var onun.
Estağfurullah. Estağfurullah. Bir bakalım da en iyisi yani belli bir noktada uzlaştıysanız asgari
Pislikler bir var, pislikler bir var ki. Hep onun bir pisliği var ki onun
Uzlaştık zaten.
müşterekte biz bu noktada
içine çıkamam, çıkamam.
Bir dakika değil.
yardımcı olalım.
Bir de sırrı sırrı çıkıyor.
Bir dakika.
Öyle ki şey. Yani bir tavuğu kaynatırsa gemiyi sırrı da çıkarsın, aynı öyle.
Bir insan yastığa kafasını koyar, bir vicdan çeker, bir korkutulur, bir şey olur.
Ben hakkımı helal etmiyorum.
Yani o onda da yok, vicdan yok, kalmamış. Ben adres belli, şey belli, mahkemelerde adresim var.
Neyle kaçıyorsa
O her adresimi falan da biliyor benim, her şeyimi biliyor. Bana ulaşsa ulaşır.
Ama o da diyor ki işte 500 bin lira ve benim öyle bir param yok. Benden boşanmak için 500 bin lira istediler. O yüzden diyor. Yoksa diyor şimdiye
yalan
Öyle bir şey
kadar
söylüyor, yalan.
yok, öyle bir şey yok.
anlaşmalı olsaydı diyor.
Avukat arasın, Bengu Hanım arasın da, Bengu Hanım arasın da.
Peki gelsin o zaman Şenol.
Sen sakin ol, bir şey yok.
Bir de ona soralım bakalım. Yalan söylüyor diyorsun ya. Şenol gel, hoş geldin. Gel.
Karatın kaybolsun.
Merhaba. Sağ ol, sağ ol.
Konuşma, sakin ol.
Karatın kaybolsun.
Sakin ol.
Şenol nasılsın?
Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
Sağ ol.
Ne güzel.
Sen bu Selim tanıştırmış ya sizi.
Hakkım haram olsun, zehir zıhım olsun sana.
Neriman Hanım dur bir dakika, sakin ol.
Bir dakika Serap Hanım konuşacak.
Sen ilk gördüğünde Saliha'yı beğendin herhalde.
Şimdi
Birbirinizden hoşlandınız. Şu tanışmanızı bir anlatsana, evlenme kararınızı.
çok özür diliyorum. Ben Selim'i hiç tanımam.
Estağfurullah. Hı, abini tanıyormuş Selim.
Bu bir yalan. Abimi de tanıyamaz.
Telefondan konuştum beyefendi.
Beni istemeye geldiğinde orada bak burada
Abimi de
Tanımayan demek yalan.
Bir
tanıyamaz.
ben konuşacağım.
anlatsın ne olur.
Anlatsın, ben diyeceğim orasını.
Ha.
Onlarla ben konuşmayayım da.
Yalan konuşuyor.
İçeri geldiğinde ben içeri sokturmadım mı sen hatırla.
Abimi tanıma şansı da yok. Dün diyorlar ki işte benim işkence yaptı, dövdü, etti. Tamam ben bunu yaptım değil mi? Niye bir karakola gitmedin? Niye bir şikayetçi olmadın?
Beni aldattı diyor. Başka kadınlarla diyor yazışırken falan.
İkincisi her şey kayıtlı çıkar. İkincisi 2019'da diyor davayı ben açtım. 2018'de davayı ben açtım. Nasıl onlar açmış yani 2019'da?
Sen açtın da biz senden açtık.
2018'de yani biz 3 yıl evli kalmadık.
Ha, ikinci yılda sen dava açtın.
Sen sakin konuş.
18 ay evli
Sakin ol.
18 ay.
kaldık. Araya büyükler geldi dedik, yuvayı dağıtmayalım dedik.
Onun yanında ağlama.
6 ay bekledim.
Ağlama bir şey.
Benim dilekçelerimin hepsi vardır mevcut.
Ağlama.
Bir ne olur konuşurken araya girmeyin rica ediyorum.
İçeriye de verdim.
Sakin ol diyorum. Sakin ol.
Neriman Hanım kendi kendine de söylenme.
Sabrım taşıyor ya, sabrım taşıyor.
Doldu, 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 doldu.
Sesin buraya, sabrını sakin sakin.
Sinir damarlarım
Evet.
Yani 2018'de efendim davayı ben kendim açtım kurtulmak için.
boşalıyor.
Niye Şenol? Onu söyle bari.
Şimdi
18 ay sonra niye dava açtın?
evden hiç durduk yere ben gideceğim, ben gideceğim diyordu.
Ya ne durduk yere Allah aşkına? Durduk yere kim gidiyor ya?
Hani illaki
Sebeple gittim de ben birine mi gittim durduk yere ya? Durduk yere kimse gitmez.
benim de hatalarım vardır belki.
Gitmez, gitmez.
Ama hep yapıcı olmaya çalıştım. Sonra bir baktım bir gün evde yok.
Ha bir gün evde yok.
Neredesin? İşte ben annemlere geldim, ben boşanmak istiyorum. Ben de araya büyükleri koyarız dedim. Hani bir yuva kolay
Kendi savuşturdu
Ne kadar
olmuyor yani hani.
beni bir de.
yalan söylüyor kız.
Beni de kendi savuşturdu.
Zamanla zamanla
Kağıt yazdı, desten yazdı, çık git dedi.
Bana da ben gidiyorum, ben seninle anlaşamıyorum.
Siz
Bana bunları
Kızım,
konuşmaya böyle devam edecek misiniz?
yaptın.
şunu da söylendi. Karım,
Ama bu bir diyalog değil ki, bir anlatsın.
sen ceviz yedim.
Dün her şeyi anlattınız siz.
Bir dakika dur, ben anlatacağım, konuşsun.
Evet.
sonra telefon açtım efendim. Yani barışmaya çalıştım. Yani bir orta yol bulmaya çalıştım. Yani yuva dağılmasın dedim.
Sevdin mi?
Ya tabii sevdim yani hani şimdi yalan söyleyemem.
Peki sevdinse onunla flört ederken iddiasına göre beraber yaşayacağınız eve bir başka kadın getiriyormuşsun. Niye bunu yaptın?
Bakın sizce bu mantıklı mı ya?
Yani erkekler söz konusu olunca mantık pek aranmıyor böyle durumlarda da o yüzden.
Ya mahkemeye verdiği ya
O yüzden mantıklı mantıksız değil. Yaptın mı yapmadın mı?
şimdi yapmadım, bunlar kesinlikle yalan.
Mesleğiyle, bunların mesleği var.
Hı.
Şimdi mahkemeye numara veriyor. Benim ona aldığım hattı veriyor. Diyor ki beni bu numara üzerinden diyor konuşuyor diyor. Beni diyor aldatıyor diyor. Şimdi çıkartabiliriz. Avukat Bey de yanımızda.
Halbuki o hattı sen Saliha'ya aldın.
Son 5 seneyi O kullanıyor zaten.
Hı.
Kapattırana kadar o kullandı. Son 5 seneyi hani hocam daha iyi bilir. Bütün dokümanları çıkartabiliyorsun. Nerede nokta atış biliyorsun. Yani bir insan bir şey söylerken
Ama benim sorumu kaynattın. Çünkü o telefonla filan öyle kanıtlanacak bir şey değil. Diyor ki benimle flört ederken yaşayacağımız, evlenmeyi hayal ettiğimiz yere bir kız arkadaşını getirmiş diyor.
evet. Tamam, ben kesinlikle öyle bir şey yok.
Getirdin mi, getirmedin mi?
Selma şahit.
Yani ben yani
Çıksın o da çıksın o.
Selma şahit.
Bir dakika.
bunlar yani hep böyle hani şey atayım leke kalsın.
Benim kızım yemeğini Selma veriyordu.
Sattılar. Adli tıpa gittim. Hakim hanımdan Allah razı olsun.
Hastaneye gittim, videoyu yıkattım.
Gittim adli tıp. Bu devlet kurumu değil mi?
Kendimi
Yani benim
Evet.
temizlettim, ondan sonra gittim.
Güneş bir dakika sus, sinirleniyorum.
kendim hani para verip de alamayacağım yer.
Evet, tabii, tabii ki de.
Adli tıptan 001 kullanmıyor diye raporu aldım.
Sus bir diyorum sana.
Hı hı.
Baktılar ki avukatları, bayan avukat, onun da hani bir şey bayan olduğu için bir şey demek istemem. Yani adliyede beklerken beni tanımadığı için, barodan tuttukları için avukatı her zaman değişebiliyor avukatları. Bayan geldi yanındakine diyor çıkmadı diyor, ne yapacağız diyor. Yani benim aslında temiz
Yani
Konuşabilir miyim?
olduğumu,
amaçları neydi yani sence? Boşanmak değil.
ya ben ilk başta evlenirken para vermedim ya.
Takı takmadın.
Ya bunlar polis
Parası.
Para mı istediler?
gönderdi, zorla götürdüler, zorla, kaçırttı.
Yani ben para vermedim. 15, tabii 15
Bir dakika, bir dakika. Para mı istediler?
Polis gönderdi.
bin lira para istediler yani.
15 bin lira.
Evet, onlara bir sorar mısınız?
Cihat Sarı kim? Soruyorum.
Bir onlara bir sorar mısınız? Kim bu?
Eski damadımız.
Soruyorum.
Ne olacağız? O ben şey,
Ben geçmiş
Eski,
Dur, dur, neymiş her şey
karıştırıyor mu?
şimdi
keliyle
Ben sana diyor mu?
biliyor.
muayene gitti o.
kendi ağzıyla şu an beyefendi kendi hani dedi ki eski
He.
Orayı da sen yıktın.
damadımız. Ben
Yuva yıkanın yuvası olur mu?
Orayı da sen yıktın.
kaç yaşındaymış?
Aa, o zaman evli miydi Saliha?
Bir dakika bakın, evet. Şimdi sorar mısınız? Kaç yaşındaymış?
Peki sen niye girdin hayatıma? Ben o sıra belki teyzemin oğluyla nikahlanıyordum. Sen niye giriyorsun?
Bak şu
Sen benim bak şu an bak saygıdan duruyorum. Ben işi niye uzatıyorsun sen?
an bir sorar mısınız? Kaç yaşındaymış o zaman Saliha?
Bir insan adam olan, bir insan
Sen söyle, kaç yaş?
15 yaşında.
adam olan
15 yaşında
14-15 şimdi
15 değilim, 16.
teyzesinin oğluyla mı nişanlı evlendi mi?
evlenmiş ve o evde ikamet ediyor.
Sözlendim. Hayır ya öyle bir şey yok. Sözlendim. Sözlendim. Teyzemden mi gidiyorum geliyorum. Sana ne? Sen benim geçmişimi ne karıştırıyorsun?
E sen niye peki böyle bir kızı aldın?
Sen buraya adam değilsen sen benim geçmişimi ne
Ya
Hala orada.
karıştırıyorsun ya? Sen benim teyzemi ne karıştırıyorsun? Sen benim geçmişimi ne karıştırıyorsun?
Sakin ol kızım, sakin.
Beni sinir etme, adam olan der ki ben hatalıyım Serap Hanım.
O Feyza'yı şey etti, Feyza'yı.
Uzlaşalım. Beni sinir et, tamarlarımı çıkarttın ya. Yeter artık ya.
Sakin ol.
Senin aklın ne? Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
O Feyza'yı şey etti, Feyza'yı.
Sen benim yuvamı yıktın, aldın, kar yaptın, yine aldın.
Selma'yı arasın.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Feyza'yı şey etsin.
Ben ailemin yanındayım. Sen benim geçmişimi ne
Okuduğunu filan götürür bak.
Sen başkasının meselesini açığa çıkarma.
karıştırıyorsun? Sen onun tırnağı olamazsın.
Onu devlet biliyor.
Bir sakin olur musunuz?
Anladın mı? Onun tırnağı
Bir
Ne olacak sen benim
olamazsın.
sakin olur
Ha.
geçmişlerimi?
musunuz? Herkes birden konuşmasın.
Buradan gelip de alıp da karını gelip de benim geçmişime leke... Sen keşke onun gibi olsaydın ya. Onun gibi adam olamadın sen. Anladın mı? Onun gibi olamadın sen.
Bir dakika.
Onun tırnağı olamazsın sen.
Devlette bilgilerimiz var. Araştırabilirler.
İskender Bey, bir saniyenizi rica ediyorum.
Bir saklımız yok bizim bundan.
Ben buraya uzlaşmaya geliyorum.
Saliha, sen Şenol'la tanışınca teyze oğluyla herhalde dini nikah falan vardı aranızda. Sonra onu bırakıp Şenol'a mı kaçtın?
Hayır, ben ondan dini nikahlıyım. Aileme geliyorum.
Ama yuvamı yıktım dedin ya, o yüzden.
Ha, ailemin yanına geldim dinlenmeye. Atıştık öyle atışabilirik. Ardından da bu geldi.
Sizin ne sıkıntım var, ne sıkıntım var?
Nikahları kıyılacaktı.
Nikahlarım kıyılacaktı benim aslında. Bu geldi, bu ne sıkıntı var, ne sıkıntı var?
O yaptı.
Ben sana ne dedim? Abi dedim, hoş geldin abi demedim mi? Bak Allah da konuş.
Çayımız içtin, zıkım zıkır olsun.
İlk geldiğinde bak çok yalan söyleme şu mübarek günlerde.
Burnundan gelsin.
Hoş geldin abi dedim. Bak buradan gidişin olmaz. Bak Rabbim var.
E tamam abi dedikten sonra bir daha niye kaçtın ona diyorum ben de.
Hah. Hah.
Madem sen abi dedin.
Mantık yani.
Geliyor, geliyor.
O da
Düz mantık.
Geliyor elimi tutuyor. Geliyor yanağımı öpüyor. Bunlar yalan söylemesene.
abi ne yapıyorsun deseydin. Abi deseydin. Ne bu?
Ya o kadar hani yalan ki hani şu an onun için gülüyorum yani hani.
İzin vermeseydin. Demek ki sen de
Birazcık
Ben buraya uzlaşmaya geldim. Bu açıyor açıyor. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Ben anlamadım ki.
Hayır, kullanıyor demişsiniz ya.
şimdi bana iftira atıyorlar.
Bana öyle diyorsanız sizin de böyle diyor.
Ne iftirası da ben bir arasın.
Ya ben soruyorum kaç yaşındaymış Allah aşkına o zaman?
15
14-15. Suç muydu peki?
suçtu.
Suç.
Hiç sinirlenme.
Büyük suç.
Ciddi suç.
Büyük suç.
Yani ben buraya size saygımdan geldim. İlk önce onu söyleyeyim.
Tabii canım.
Saygından geldi.
Eşini çocuğunu aldın geldin.
Yani inanın ki hani ben normalde buralara çıkacak bir kişilik değilim.
Kadir
Ne var burada?
Arkadaki arkadaşlara da anlattım.
Topbaş'ı da anlat. Kadir Topbaş'ı da anlat.
Kendi sonunu yaptıklarını anlat.
Hocama da anlattım.
Bir dakika sus, sakin ol. Neyse sus.
Ya ben kötü bir insanım. Diyor ki nafaka, şimdi bir dakika ben konuşuyorum.
Aşağı kız indirdi, onu anlat.
Şenol, müsaadenle
Şimdi diyor ki nafaka, tabii.
Bak bayılacağım şimdi sinirden.
bir virgül koyacağım.
Sakın.
Herkes lafını unutmasın kimse.
Sakin ol.
Bir araya gideceğim. Kısa bir aradan sonra uzun uzun konuşacağız.
Tamam.